Şöyle ilk mantarımız bu. Bismillahirrahmanirrahim. İkincisi de bu. Herhalde daha yeni çıkıyorlar buralarda. Güzel bir örnek. İnşallah daha denk gelir. Hem pırnal melkisi hem de böyle dede börük, dede külahı mantarı aramaya devam ediyoruz. Şimdi kesebilirsin. Çok güzel bir örnek.
Oo, bayağı sağlam.
Sağlam mı? Çevir, normal melki.
Bayağı sağlam.
Şunları da çevirir misin? Şöyle. Evet, bulmaya devam ediyoruz. Kanlıcalarımız değil ama bu sene güzel mantar denk getirdik. Çok güzel. Şöyle. Güzel bir örnek. Kızıl kanlıca. Şöyle bir tane daha. Evet, geliyor.
Daha devamında da var.
Tamam.
Dibinde.
Tamam, devam edelim. Evet, kızıl kanlıcalarımız. Bunlar da yeniyor dostlar. Bunlarda da sıkıntı yok. Bunlara kızıl kanlıca diyorlar. Çok güzel.
Şöyle bir ayıralım Birden.
Birden çekebilecek miyim? Ay maşallah. Normal kanlıca. Oo, kökü çok sağlam. Kızıl kanlıca. Şöyle göstereyim. Harika. Harika kanlıcalar. İsmail'in şansına bugün. Doğa sever dostlarım, mantar sever dostlarım. Bugün yine mantardayım. İnşallah bizlere rast gelir. Sizlere de iyi seyirler. İlk mantarlarımızı bulduk dostlar. Şöyle çok sıklık bir alanda. Çok zor hareket edilen bir yerdeyim. Bu merayı bilmediğim için yeni bir meradayım. Umarım daha buluruz. Duyum almıştım burada olabilir diye. Bakalım şöyle ilk mantarımız bu. Bismillahirrahmanirrahim. İkincisi de bu. Herhalde daha yeni çıkıyorlar buralarda. Bu şekilde etrafına bakındım ama göremedim. Başka daha bulursam sizlere göstermeye çalışırım dostlar. Aramaya devam. Dostlar gezerken böyle şemsiye mantarları denk geldi. İki tane küçük genç evrede iki e, şemsiye mantarı örneği. Arkadaşım kesecek şimdi. Kes İsmail bakalım.
Bismillah.
Kopar ilk baş. İlk baş kopar. Kö kökünden bence kökünden çıkar ondan sonra.
Şöyle yapalım. Tamam.
Diğerini en azından öyle yap. Şöyle göstereyim ne kadar güzel bir örnek. İnşallah daha denk gelir. Hem pırnal melkisi hem de böyle dede börük, dede külahı mantarı aramaya devam ediyoruz. Şimdi kesebilirsin. Çok güzel bir örnek. Biz aramaya devam ediyoruz. Meramız bu dostlar. Dede külahı mantarı bulduk yine. Alabilecek misin İsmail onu? Koparabilecek misin arkadaşım? Şöyle. Bir tane daha nasibimizde varmış. Aramaya devam ediyoruz. Bakalım neler gel denk gelecek. Karışık bir mantar avı olacak dostlar bu. Altını gösterir misin? Çok güzel. Genç evrede de. Kurtlanma hiçbir şey yok.
Tertemiz.
Tertemiz. Aramaya devam ediyoruz. Bu şekilde hem çamlıkların içindeyiz. Denk gelirse Kanlıca, Çıntar da bakacağız. Ama önceliğimiz Pırnal melkisi ile Dede börük mantarı. Nasip. Aramaya devam dostlar. Evet dostlar. Şöyle çok sesli konuşamayacağım. Bayağı kalabalık insanlar var. Güzel bir meraya daha denk geldik şöyle.
Oo, bayağı sağlam.
Sağlam mı? Çevir, normal melki.
Bayağı sağlam.
Şunları da çevirir misin? Şöyle. Evet, bulmaya devam ediyoruz. Kanlıcalarımız.
Şu acık
Yok olsun, sorun yoktur onda.
şey var orada.
Topla bakalım, kaldır. Çok güzel.
Çok güzel.
Diğerinde. Sen buralara bakın, ben de arkadakileri koparayım. Şurada görmüştüm çünkü dostlar. Şöyle birkaç tane daha burada buldum. İnsanlar var çevrede, çok bağırarak konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Ama güzel bir meraya denk geldik. Nasipse bayağı kanlıcamız olacak. Şöyle. Çok bol değil ama bu sene güzel mantar denk getirdik. Sağ olsun Kamuran arkadaşım söyledi burayı, bu merayı. Biz de rastgele girdik. Güzel mantarlar bulmaya devam ediyoruz. Çok şükür Rabbim nasibimizi verdi bugün de. Şöyle bir pişirimlik gene bir mantarımız olacak. Hem İsmail arkadaşım hem ben birer pişirimlik mantar bulduk. Bakalım nasibimiz daha neler var. Bunları keseceğiz de. Şöyle aramaya devam ediyorum. Sizlerle birlikte şöyle bakınmaya devam ediyorum. Ben buldukça sizlere göstermeye çalışırım. Şöyle meramızı da göstereyim sizlere. Güzel bir video oluyor. Like atmayı unutmayın dostlar. Eğer videoyu beğenirseniz daha çok kişiye önerilir, önerilir ve bizi daha çok kişi takip etmiş olur. Bizler de mutlu oluruz. Aramaya devam. Dostlar, İsmail arkadaşımla gezinirken şu şekilde çam melkilerinden, kanlıcalardan, çıntardan ne diyorsanız artık bulduk. Şöyle bir kaldırttıralım. Evet, bunları bir alabilecek misin İsmail? Sana zahmet. Yavaş yavaş şöyle kaldır.
Çok güzel.
Çok güzel. Şöyle. Güzel bir örnek. Kızıl kanlıca. Şöyle bir tane daha. Evet, geliyor.
Daha devamında da var.
Tamam.
Dibinde.
Tamam. Devam edelim. Evet, kızıl kanlıcalarımız. Bunlar da yeniyor dostlar. Bunlarda da sıkıntı yok. Bunlara kızıl kanlıca diyorlar. Çok güzel.
Şöyle bir ayağımla açtırayım.
Bunların sahte kanlıcasını bir videomda anlatmıştım. Gene denk gelirse onu da gösteririm. Beyaz süt akıtan bir tane var. Hani gösterelim arkadaşlara da ne kadar zorlu bir yerde çıkmış maşallah ama baya güzel. Onu da çıkartabilirsen. Evet. Şöyle. Avımız tüm hızıyla devam ediyor. Karışık gidiyor şu şekilde. Hay maşallah, çok güzel bir bababaç.
El kadar.
Bir tane daha var orada gördüm. Onu da alabilecek misin arkadaşım, sana zahmet?
Gördüm.
Evet.
Şöyle zorlu bir parkurda topluyoruz ama bu sene mantar maalesef böyle yerlerde. Şöyle başka oralarda yok. Bunları da çıkartabiliriz artık yavaş yavaş. Şurada da var dostlar. Şöyle kızıl kanlıcalarımız. Bunları sonra sepetimize ekleyeceğiz. Alamadım bir türlü. Şöyle biraz zahmetli ama yemesi çok güzel. Milli yiyeceğimiz, milli mantarımız kanlıca. Bizim buralarda çam melkisi diyoruz. Sizin oralardaki isim nedir yazarsanız sevinirim. Çıntar Ege bölgesinde. Bizim bu...
Muhammed gel.
Evet, çok güzel. Üç tane daha.
Bak burada da. Burada da. Tutsana biraz ha.
Şunları da çıkartalım. Evet. Çok güzel. Kızıl kanlıcalar. Çam mantarı diyen de var dediğim gibi. Evet. Burada bitirdik. Şurada bir tanesini fark etmemişiz, ezmişiz dostlar.
Şurada da.
Olsun, sorun yok. Onları da topluyoruz. Bir tane de burada büyük bir örnek bulmuştuk.
Yani.
Şurada yukarıda üç dört tane var. Şunları bir çıkaralım. Bunlar artık kendini bitirmeye mi başlamış acaba? Yok, sağlam. Şöyle yeşillenmeler başlamış ama.
Aç yukarıda o çok var.
Tamam, burada da var iki üç tane. Onlara bir bakayım sağlam mı diye. Şu şekilde. Evet. Şöyle bir tane de burada. Bir örnek daha. Kızıl kanlıcalar. Başka yukarıda devamı var. Evet, yukarılara doğru daha da devam var gördüm. Bunlar galiba kendini bitirmiş.
Evet, onlar renk değiştir.
Renk değiştirmeye başlamış ama şöyle alalım. Bu şekilde bunu ellemeyeceğiz. Artık iyice kendini bitirmiş bu. Bu sağlam. Bu iyi. Bunda sıkıntı yok. Evet, gördüm onları. Şuraları biraz eşeleyeceğiz. Buralarda var. Şöyle bir tane daha. Bu da çok iyi değil ama bu taş şurada var. Eşeledikçe çıkıyor dostlar. Şöyle. Bu sağlam. Güzel bir örnek. Şu şekilde. Bir tane de burada. Bu kırıldı. Sapı çıktı ama kırıldı. Çok güzel bir örnek kızıl kanlıca. Aramaya devam ediyoruz dostlar. Buralarda denk geldikçe sizlere göstermeye çalışırız. Meramız bu. Şunu da ben çıkartayım şöyle babaç olanı. Çok güzel bir örnek. Evet. Bir tane de burada. Sen onları kesiver, ben sana çıkarı çıkarı vereyim. Bu da çok güzel.
Bir tane şurada gördüm. Şurada bir tane.
Tamam, onu da keseriz. Şu küçükleri de alalım. Bunlar mavilenmeye başlamış ama onları da alalım. Şurada bir tane. Evet. Şu şekilde. Hani göreyim. Kes bakalım.
O da kendini bitirmeye başlamış. Bir şeyler yemiş, bunları tırtıklamış.
Şurada da küçükler var.
Sağlamları alacağız.
Ama onlar başka mı?
Başka, başka onlar değil. Evet, biz aramaya devam ediyoruz dostlar. Bakalım, sefteyi yaptık bu şekilde bunlarla. Daha bulabilirse, evet bir tane de burada varmış, fark etmemişiz. Onun üstüne basmışız herhalde. Bunları bir şeyler tırtıklamış dostlar. Sağlamlarını buldukça ben sizlere çekmeye çalışırım. Aramaya devam edelim. Güzel bir ocağa denk geldik Kanlıca'da. Şöyle çam melki, çam ağaçlarının olduğu yerdeyiz. Meramız burası. Şuradan başlayalım. İsmail arkadaşım ters çevirsin. Evet. Şöyle, o çok güzel. Bu normal çam melkisi, çam mantarı. Bu da öyle. Şimdi kızıllar var. Onlara geçeceğiz dostlar. Eşeledikçe şurası kızıl. O üstüne basmışız. Yanlış.
Şunu alalım.
Onu alabilirsin. Çevirebilir misiniz? Bakın şimdi örnek olarak göstereyim. Şu normal. Şöyle üstü bu şekil, altı bu şekil. Şu kızıl kanlıca. O normal kanlıca, bu kızıl kanlıca. İkisi de yeniliyor dostlar. Şöyle devam edelim. Çok güzel. Örnekler güzel. Bu, bunları ezmişiz. Bunları almayacağız. Şöyle parçayı alabiliriz. Güzelmiş. Şöyle temizleyelim, bir yandan aklayalım. Şu kurtlanmaya başlamış. Ezdiğimiz zaten su gibi olmuş. Evet, buradan devam edelim.
Şu.
Kopar bakalım nasıl. O da kızıl kanlıca.
Çok güzel benziyor.
Evet, çok güzel. Bunları böyle ters çevirip bırakabiliriz. Şurada ezmişiz bir tane, iki tane hatta. Şöyle fark etmemişiz. Büyük bir ocağa denk geldik dostlar. Şöyle bir yandan çevireyim. Şu şekilde. Şuralarda devam ediyor. Böyle. Ters çevirirsek bunları görme şansımız daha çok olur. Renklerinden ötürü. Şöyle otlukların içinde güzel çıkmış kızıl kanlıcalar. Devam ediyorum toplamaya. Bu akşama kızıl kanlıca ziyafeti var dostlar. Buyurun gelin. Başka bakalım. Onları elinden bırakabilirsin İsmail.
Toplayıp geç.
Hı hı. Topladıklarını ters bırak. Buralarda daha bulmuştuk çünkü. Ne tarafta? Evet, iki tane de burada. Şu şekilde. Oo, kökü çok sağlam. Kızıl kanlıca. Şöyle göstereyim. Harika. Harika kanlıcalar. İsmail'in şansına bugün. Size İsmail arkadaşımı da göstereyim şöyle.
Şuraya alacağız abi.
Şuraya mı bırakıyoruz? Hemen bırakayım. Ama farklı farklı arkadaşlarla geliyorum. Hem hafta sonunu değerlenmiş, değerlendirmiş olduk. Evet, burada devam edebiliriz İsmail. Burada da var. Normal mi kızıl mı? Kızıl normal kanlıca. Şöyle renginden görüyorsunuz. Harika bir kanlıca. Hem kızıl yapıyor maşallah hem de normal burası. Aramaya devam ediyorum. Buralarda çünkü daha görmüştüm. Evet, güzel bir öbeğe denk geldik. Şöyle bunun kapak fotoğrafını çekmek istiyorum dostlar.
Evet, çektik. Şöyle hepsini birden çekebilecek miyim? Ay maşallah. Normal kanlıca. Süper. Bunu unla yaptığınız zaman çok güzel oluyor dostlar. Azıcık sabahtan bir pırnal melkisine yeltindim. Birkaç tane de dede börük mantarı bulduk. Şöyle. Onun haricinde Kanlıca'ya devam ediyoruz. Karışık bir av olacak bizimkisi. Bakalım nasibimizde daha neler var. Devam ediyoruz aramaya. Buldukça sizlere göstermeye devam edeceğim. Biraz önce buralarda çok gördüm ama bir tane bir tane daha, bir tane bir tane daha derken böyle unutuyoruz. Hiç kapatmadan canlı yayın gibi oluyor. Şu şekilde. Ay maşallah kızıl kanlıcanın güzelliği. Bunu temin kontrol etmek amaçlı koparmıştım. Çok güzel. Şu şekilde üç tane daha. Aradıkça, eşeledikçe buluyoruz dostlar. İsmail arkadaşımızın şansına avımız tüm hızıyla devam ediyor. İnşallah daha buluruz. Sizlere de göstermeye devam ederiz. Şöyle meramızı tekrardan göstereyim. Soran olacaktır illa. Burası Biga. Çanakkale Biga. Devam ediyoruz dostlar. Sanki çamlıkların, pırnallıkların içine mantar yağmış dostlar. Şu manzarayı görüyor musunuz? Şöyle bir tane koparttım. Örnek olması için. Ne mantarı olduğunu bilmiyorum. Şöyle sapını da kestim. Ne mantarıdır ne değildir bilmiyorum ama şöyle çok var bunlardan. Benden önce de birileri koparmış şurada. Bilenleri yorumlar kısmına bekliyorum dostlar. Yorumlar kısmına yazarsanız ne mantarı olduğunu. Bayağı var çünkü. Biz aramaya devam ediyoruz.